C R I Türk Ankara'dan merhabalar. Bu haftaki yayın konuğumuz Fevzi Özbey İlk ve Ortaokulu Müdürü Sayın Adnan Polat. Hocam merhabalar.
Merhabalar Gamze Hanım.
Öncelikle vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Ee, kısaca okulunuzdan bahseder misiniz bize?
Fevzi Özbey İlk ve Ortaokul olarak iki okuldan oluşmakta. İki okulumuzun müdürü de ben Adnan Polat olarak görev yapmaktayım. E, toplamda dokuz yüz elli öğrencimiz var. elli üç tane de öğretmenimiz var. E, Türkiye'deki devlet okulları içindeki e, en başarılı okullardan biriyiz.
Evet hocam. E, biz biliyoruz ki okulunuz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı seçmeli ders okutulan bir okul. Çince'yi neden tercih ettiniz okulunuzda?
Şimdi e, öncelikle bir Çin çayıyla başlayalım sohbetimize, değil mi? Daha güzel olur diye düşünüyorum. Siz gelmeden önce demledik çayımızı. Aynı Çin'deki gibi sunumu da yapıyoruz tabii bu arada da. Gelen misafirlerimize de oturup sohbet muhabbet edeceğimiz zaman da Çin çayımızı alıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çince ve Çin. İlgimiz nereden başladı sorusu bir önceki okulum Kavaklıdere Ortaokulu'ndan başladı. Bunda da o dönemki Çin Büyükelçisi Yuan Yu'nun, Bay Yuan Yu'nun çok büyük emekleri ve desteğiyle oldu. Siz de bilirsiniz, Kavaklıdere Ortaokulu'nda okulumuza bir bilgisayar sınıfı yapmışlardı. O günkü tanışmamızda İpek Yolu, Demiryolu İpek Yolu projesinden de bahsedilmişti. Çince dersi Türkiye'de hiçbir okulda, devlet okullarında okutulmuyordu. Fakat artık dünyanın yönetilmesinde ticaretin önemi ve dilin önemi büyük olduğunu herkes kabullenmişti. Bununla ilgili o dönemki Milli Eğitim Müsteşar Yardımcımız var. Birlikte ne yapabiliriz görüştük. Çince seçmeli, Çince zorunlu ders olarak düşünmüştük ama e, şu anda seçmeli olarak programımıza başladık. İnşallah ileriki dönemlerde zorunlu ders olarak da Çince okutulmaya gayret edeceğiz. E, Kavaklıdere Ortaokulu'nda devlet okulları içinde Türkiye'de tek okul idik.
Tayinimiz buraya gelince, buraya okul müdürü olarak atanınca Fevzi Özbey Ortaokulu'nda da Çince seçmeli dersi olarak şu anda Türkiye'de okutulan ikinci devlet okuluyuz. Ve bu şekilde de devam ediyoruz.
Tabii ki Çin çayı sunumunuz için çok teşekkür ederiz hocam. E peki öğrencilerinizin Çince'ye olan ilgisini nasıl buluyorsunuz?
Ya şu anda mesela bu soruyla biz sık sık karşılaşıyorduk. Yani Çince çok zor ders. Mesela iki saatte iki ders saati Çince göstermeliyiz. E, öğrenemiyoruz. Yani bizim buradaki birinci önceliğimiz Çince'yi öğretmek değil. Çince'ye ilgi uyandırmak. Ama tabii bu sadece Çince olarak da biz düşünmüyoruz. Bununla ilgili de müsteşarımızla zamanında bir protokol da imzalanmıştı. Bizim asıl çabamız kardeş okul projeleriyle Ankara başkent, başkentteki okulların biriyle Pekin'deki bir okulda başarabilirsek, gittiğimizde Çin'deki görüşmelerde de onun altyapısını oluşturmuştuk. Çince de, Çin'deki, Pekin'deki bir okulda Türkçe seçmeli ders olarak iki okulu kardeş okul yaparak dil birliği, gönül birliği, kardeşlik birliği şekliyle bu e, projelerimizi geliştirmeyi de düşünüyoruz.
Çok güzel bir proje. Bununla ilgili imzalanmış herhangi bir protokol falan var mı?
Hilmi Müsteşar Yardımcımız Hilmi Çolakoğlu zamanında e, Kültür Müsteşarıyla, Çin Kültür Müsteşarıyla ilgili bir protokol imzalanmış idi. E, ama araya pandemi girdi. E, süreç çok geriye kaldı. Ha, bu arada İpek Yolu, Demiryolu projesi açıldı. E, ama biz Çince öğretemedik. beş yıllık bir süreçte pandemide e, bu işin asıl en önemli etkeni o oldu.
Ma- maalesef. Maalesef.
Yaygınlaştıramadık. E, bakalım inşallah ileriki süreç daha hızlı gelişecektir.
İnşallah hocam. E, peki Çince öğrenmek isteyenlere neler tavsiye edersiniz?
Çince öğrenme, şimdi okulun amacı öğrenciyi geleceğe hazırlamak. Ya bu geleceğe hazırlarken de geleceğe iş imkanlarıyla hazırlamak. Ha biz bunu gelen velilerimize de şimdi seçmeli olduğu için izah ettiğimizde de velilerimiz kabulleniyorlar. Yani bu çocuklarımız Çince'yi bildiği zaman, yani İngilizce zaten çoğunluğu öğrenmiş oluyor. Çince'yi de bildiği zaman dünyadaki en güzel işlerin birinde de sahip olabilecekler, geleceğinde garanti altına almış olabilecekler diye düşündük. Velilerimize de izah ediyoruz. Seçmeli dersler olarak da Çince'yi seçiyorlar. Özellikle beşinci sınıfta.
Bu yıl kulüp öğrencilerimiz ilkokulda da başlattık ana sınıfından itibaren. Birinci ve ikinci sınıflarımızla da ikişer saat kulüp derslerinde, normal seçmeli ders değil, Çince dersi okutulmakta. Ha, bu daha çok oyun şekliyle çocuklarımızın ilgisini çeken, öğretmenlerimizin üstün gayretiyle devam ediyor.
Evet. Ee, peki çoğu kişiden ya çoğu eğitim kurumundan ya da çoğu öğrenciden zaman zaman duyduğumuz Çince kaynak konusu, kaynak bulma konusunda sıkıntı yaşadıkları, zorluk yaşadıkları. Siz de böyle zorluklar yaşadınız mı, yaşıyor musunuz?
Çince ders kitabı, yardımcı ders kitabı şu an yok.
Evet.
Yani Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öğretmenlerimiz kendi gayretleriyle programa uygun olarak yardımcı kaynak bulabiliyorlar. İşte sizden birazcık destek alıyoruz. Ondan faydalanabiliyorlar. Elçiliğimizin kültür müsteşarımızla ilişkilerimiz iyiydi. Onlardan destek görüyorduk. Ama her şey pandemiyle bizim çalışmalarımız da sekteye uğradı.
Maalesef.
Fakat biz ara vermedik Çince ders göstermeye. Özellikle uzaktan eğitim sürecinde bizim okulumuzun önceliğiydi. Yani Türkiye'deki, belki dünyadaki pandemin Mart ayında girmişti. İkinci haftasında biz uzaktan eğitime Zoom üzerinden başlamıştık. Çince'yi de bırakmadık. Çince olarak da uzaktan eğitimimiz devam etti. Biz okulun amaçlarından, Çince öğretebilme amacından hiçbir zaman uzaklaşmadık. Fakat pandemi dolayısıyla biraz sekteye uğradı.
Maalesef her sektörde olduğu gibi bu sektörü de etkiledi. Peki hocam, Çin kültürü ve dili konusunda derslerin dışında faaliyetleriniz var mı?
Yani şu aşamada inanın hiçbir faaliyet yapamıyoruz. Ama onun öncesinde bizim programlarımıza elçilikle birlikte destek alabiliyorduk. Kavakdere'deyken Çin bayramlarında çocuklarımız gidip gösteriler yapabiliyordu. Bir kültür değişimi olabiliyordu. Renk katıyorduk. E, fakat pandemiyle birlikte elçilikle olan hiçbir ilişkimiz zaten kalmadı. E, ileriki süreçlerde olur diye düşünüyoruz inşallah.
İnşallah hocam. Peki bizim sormak istediklerimiz bu kadar hocam.
Yani bu
Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
şimdi Çin kültürünü şanslı Kavakdere Ortaokulu'ndayken öğrencilerimiz de oldu. Üç kere birkaç öğrencimiz de Çin'e gittiler. Oradaki kültürü, yaşayışı yerinde gördüler. Dönüşte bir, birkaç öğrenci daha kardeş okul olarak alacaktık. Fakat yine söylüyorum, bu pandemi bizim tüm çalışmalarımızı ne yazık ki sekteye uğrattı.
Şey, e, umutsuzluğa kapılmamak lazım hocam.
Bakalım hayırlısı.
Bu tek Türkiye'de olan bir şey değil, dünyayı etkiledi ama yani yetkili makamlardan e, dilekleriniz neyse biz de aracı olalım, sesimizi duyurmuş olalım.
Ya bizim burada e, Kardeş okul projemiz ve Çin'de Türkçe seçmeli, yani karşılıklı olarak bir okulda seçmeli Türkçe, yani birkaç okulda aynı şekilde kaç okulda varsa bu projemizi hayata geçirebilirsek, evet ticaret her şey, fakat e, kültür ve dil insanların etkileşimindeki en önemli unsur.
Evet.
Yani bunun için e, karşılıklı iletişimle, etkileşimle çözebileceğimiz bir sorun. Yani sadece bizim buradaki gayretimiz yetmiyor. Yani bunu biz Çin'den de bekliyoruz. Ee, en azından bir iki okulla kültür olarak gidip gelip aynı onların Türk kültürünü mesela oradaki çevre ülkelerin değil, asıl Türkiye'deki, Ankara'daki kültürü görmeleri, bizim öğrencilerin oradaki kültürü görmeleri, karşılıklı konuşarak Çince'yi ve onların Türkçe'yi öğrenmeleri daha güzel olur diye düşünüyorum. Yani bizim projelerimizin en büyüğü bu. Bunu hayata geçirebilirsek ne mutlu.
Evet. İnşallah biz de bir sesimizi duyurmuş oluruz.
Teşekkür ediyoruz size geldiğiniz için.
Sizin projelerinize de bir katkımız, bir ufak faydamız olursa ne mutlu bize.
İnşallah.
Ee, çay için tekrar teşekkür ederiz hocam.
Benim, biz teşekkür ediyoruz.
Vaktiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, sizin izninizle de bir derse girip Çince dersimizi çekmek isteriz.
Tabii ki yani çocuklarımızdaki o heyecanı siz de görün.
Evet.
Ee, yani biz şunu söylüyoruz. Artık Fevzi Özbey'den, bu bölgedeki okullardan çıkacak öğrenciler, devlet okulundan okuyan öğrenciler Türkiye'yi yönetecek.
Hı hı.
Onların da yönetirken e, dillerin çeşitliliğini ve dünya yönetiminde neler olabileceğini bizzat görmelerini istiyorduk. Yani Çince'yi seçmelerimizin sebebi de buydu.
Evet.
E, İnanın onlardaki heyecanı siz de derse girince göreceksiniz.
Hı hı. Ya çok önemli bir, e, başarılı bir olay hocam. Çünkü Çince sadece kolejlerde okutuluyor. Yani ana sınıfları, birinci sınıflar, ilkokul seviyesinde genellikle öyle görüyoruz. Ama bir devlet okulunda bunu yapmak çok büyük bir başarı. Çünkü herkesin o koleje gidebilecek parası yok. Ama devlet okuluna bütün öğrenciler gelebilir.
Bizim en büyük sıkıntımız e, norm olayından dolayı mesela kadrolu Çince öğretmenimiz yok.
Evet.
Geçici öğretmenlerle bu işi yürütmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama istediğimiz verimi de tabii ki elde edemiyoruz. Çünkü zamanı dolduğunda öğretmenimiz bırakıp gidebiliyor. Yani öğretmen bulma konusunda Türkiye'de Çince öğretmeni bulma konusunda sıkıntımız var.
Evet. Bunu da iletmiş olalım ilgili makamlarımıza. İnşallah bunlar da en kısa sürede çözülür.
İnşallah.
Herkes Çince konuşmaya <laughs> başlar umuduyla.
Yani konuşmasa da Yani önemini anlasınlar.
Evet. Çin kültürünü tanısınlar.
Yani onlar da Türk, yani karşılıklı.
Evet.
Bizimkiler Çin kültürünü tanırken kardeş okul projeleriyle onlar da Türk kültürüyle yoğrulsunlar istiyoruz.
Evet.
Yani bu tek aşamalı bizim çalışmamız değil.
Hı hı.
Yani karşılıklı bir etkileşim muhakkak olması gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz hocam bizi ağırladığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bence bilerek yaptım.
Siliyorum. Siliyorum.
Hocam bunların üzerinde niye on iki on bir yazıyor? Hocam şunu ben de Teacher ben Benim hocam o
Hocam bizde hiç yok.
Bunlar çekilmedi.
Hocam sonra
Tamam mı? Ne tamam.
Hocam ben de.
Başla.
Ya hepsini kendim mi yapayım?
Eee şu i suyda.
Şu i suyda.
Uzay.
Hocam şu de diyebiliriz oraya farklı olsun.
O da olabilir.
Doğru mu?
Doğru.
Teacher. Mimi. Teacher ben de söyleyebilirim.
Teacher.
Teacher ne alaka ya? Teacher. Unuttum teacher.
Kan kan.
Kan suhu.
Taşivan Kanşu.
Şey. Hua hua.
Kan.
Çince'yi unuttum tahtaya çıkınca.
Yoklama alırken hani neredesin diye sordum ya.
Hatırlayacağım. Buz ağacı falan diyorduk. Hocam ben bilirim.
Uzaycı. Bu uzaycı.
O cevaptı nasıl soruyorduk?
Hocam.
Zaynari ya da Zaynar.
Hocam burada Poyraz olmalıydı ya. Sana bir şey söyleyeceğim.
上下左右
上下左右，前前后后，前前后后，走走走走走，走走走走走，上下。
Ankara Fevzi Özbey İlk ve Ortaokulu Çince öğretmenimiz Sayın İlayda Mercan.
Evet.
Merhabalar öncelikle.
Merhabalar, ben İlayda Mercan, e, Ankara Üniversitesi Sinoloji Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda e, üçüncü sınıftayken e, Taipei'de altı aylık kadar bir dil eğitimi gördüm Çince üzerine. E, şu anda e, benim başta korkum vardı çocukların Çince'ye karşı ön yargısı olur mu? Çünkü hani e, genel olarak zor olarak konuşulan bir dilden bahsediyoruz. Özellikle küçük yaş grubunda e, çoğu insan zor olduğunu düşünse de küçük yaş grubunda çok daha fazla çocukların ilgisi olduğunu gözlemledim bu e, meslek hayatım boyunca. E, çocuklara daha ilginç geliyor ve ben beyinlerinin daha açık olduğunu ve böylece e, çocukların aslında farklı bir bakış açısına da sahip olabileceğini e, gözlemledim. E, artık e, benzetebiliyorlar. Bu temel imler dediğimiz işte ko'dur, mu'dur, bu e, benz, yani piktografik olarak benzetebildiğimiz imlerde özellikle çok rahat bir şekilde imi tanıyabiliyorlar.
Hı hı.
Ee, bu şekilde.
Evet, e, Çince kaynak bulma konusunda zorluk çekiyor musunuz peki?
O birazcık e, Türkiye'de sıkıntı çektiğimiz bir konu. Özellikle küçük yaş grubunda İngilizce seviyesi gelişmemiş olan e, grupta e, kaynak bulmakta gayet bayağı bir zorluk çekiyoruz. E, çünkü genel olarak e, Türkiye'de bizim üniversitede kullandığımız kaynaklar İngilizce Çince üstündendi.
Evet.
E, ve Türkçe Çince kaynak e, biraz gerçekten zor bulunuyor. Özellikle de küçük yaş grubu için ilgi çekici olacak şekilde.
Peki başka e, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yani öğrencilere Çince öğrenmeyi tavsiye eder misiniz?
Öğrencilere kesinlikle Çince öğrenmeyi tavsiye ediyorum. Yetişkinlere de Çince öğrenmeyi tavsiye ediyorum. Çünkü e, hem dikkat konusunda insanı e, uyaran e, ve e, iki lobu da bilimsel araştırmalara göre iki lobu da çalışan diller arasında. E, aynı zamanda e, daha önce tekrarladığım gibi bakış açınızı genişleten bir dil.
Hı hı.
Ayrıca e, geleceğin gücü olan bahsedilen e, Çin'in konuştuğu, büyük bir insan kitlesinin konuştuğu bir dilden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu bize büyük bir e, bilgi ve kültür kaynağı da sağlıyor.
Evet.
E, bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Altıncı sınıfta da seçmeli bir sınıf açıyoruz ya. Bir sınıf seçen var mı içinizde?